Çocuklar, çıkın dayınızın odasından. Sabah sabah başka işiniz yok mu? Ah, abi,
Merhaba Afife.
ne zaman geldin?
Oldu biraz.
Ne yapıyorsun? Kalkmasaydım görünmeden gidecektin değil mi? Aşk olsun.
Uyandırmak istemedim.
Abicim, bırak şunları ne olur. Üzme beni. Kimden kaçıyorsun? Neden saklanıyorsun abi? Yapma böyle.
Kimseden kaçtığım yok Afife. Kendimle kalmak istiyorum. Çok uzakta değilim, merak etme. Hem çalışıyorum ben. Siyah yıldızları bitirdim.
Sahi mi?
Dün gece bitti.
<laughs> İnanmıyorum abicim. Tebrik ederim. Çok tebrik ederim. Nasıl sevindim bilemezsin.
Benim için endişelenmene gerek yok. Yalnızım diye de üzülme. Yalnız değilim. Müziğimle baş başa kalabalıklar içinde olduğumdan daha mutluyum.
Siz yine bir kontrol ettirin. Eksik bir şey kalmasın.
Tamam.
Cavidan.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Özge'yi hatırladın mı? Kuzenim. Nikahta tanışmıştınız.
Aa evet. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Otursana. Meyve suyu?
Yok sağ ol.
Ben maillerime bakayım.
İyi görünüyorsun. Seni çok merak ettim. Niye yapıyorsun bunu Kenan? Dikkat çekmek için mi? Ortadan kaybolarak, herkesi telaşlandırarak ilgiyi sıcak tutmak istiyorsun belki ama bu sorumsuzluk değil mi?
Dün için özür dilerim. Dün için. Ondan önceki gün için. Daha öncesi için. Sana yaşattığım her kötü gün için çok özür dilerim. Bundan sonra seni hiç üzmeyeceğim. Hayatından çıkmaya hazırım. Boşanmayı kabul ediyorum.
Dün çok farklı bir Kenan vardı karşımda. Ne oldu? Bir gecede ne değişti?
Ben hep aynı Hüseyin Kenan'ım. Beni farklı görmek isteyen sensin Cavidan.
Böyle düşünmene çok üzüldüm. Neyse. İkimiz için de yeni bir süreç başlıyor demek. Yaşadıklarımızdan daha zor olmamasını diliyorum.
Ben kararını kabul ettiğimi söylemeye geldim sadece. Hoşça kal.
Güle güle.
Ne oldu?
Direnmekten vazgeçti. Boşanmayı kabul etti.
Ya.
Şimdiden çok hafifledim.
Bugün bunu da kutlayalım o zaman.
Kutlayalım.